Sen seninkinden yine aynısını yap Ceyhun abi.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar tekrar.
<laughs> Hayrını yap diyor. <laughs>
Mümtaz Reis söz sende.
Vallahi ben söylüyorum işte, gol kısırlığımız var. Futbol olarak iyi ama biraz eksiğimiz var. Barış daha toparlanmadı yani. Öyle görünüyor.
Bu kez Galatasaray köşe vuruşu kullanıyor. Yakın mesafeden.
Galatasaray'da ruh yok demişler. Trabzon yener demişler.
Ha, Trabzon'a.
Ne diyor Cengiz sen ya? Arkadaşlar bu adamın yaptığı reklamlara güvenip sakın bir şey almayın lan.
Dur.
Ne demek istiyor ya? Biz bir şey mi satıyor sanıyor bu adam?
Anlamadım ki. Bize dememiştir o ya.
Ben bir tuvalete gidiyorum arkadaş.
Mümtaz Reis'e tek bir şey soracağım. El var mı yok mu? Barış'ı boş ver demiş.
Ya el olsana o kadar yakından ne eli?
Hayır.
Adamın eli kapalı. El var mı? El...
Ya gözünü seveyim, aramızda
Ya bakın şunu öğrenin kardeşim. Ele çarpma başka, elle oynamak başka. Ele çarpma ceza vuruşu olmaz.
bak. Elin topa gitmesi başka, topun ele gelmesi başka.
Evet. Evet, Allah Allah. Bunu bile çözemiyorlar. Futbol bilgisi olmayanlar konuşuyor ya.
Vallahi arkadaşlar ben konuşunca Galatasaray düşmanı oluyorum ama ben yine de gözümle gördüğümü söyleyeyim. Net penaltıyı vermediler.
Ya hadi git işine hadi.
Bak net penaltı. Ona daha penaltı vermeyeceklerse hiçbir şey penaltı vermesinler.
Neresi net be arkadaşlar?
Adam ya böyle elin arkasına koysun abi.
Ya aramızda, biz seninle böyleyiz.
Böyle duruyor.
Aramızda bir metre mesafe ver. Sen topa vuruyorsun, benim elime çarpıyor. Lan elimi götüme sokacağım.
Tamam. Şimdi bak götüne sokmana gerek yok. Arkana koysan o çarpar mı top oraya?
Arkadaşlar.
Çarpmaz. Topun yönünü bak top şurada diyorum.
Ya sen de biz şöyleyiz. Ben topa vurduğum anda sen elini mi saklıyorsun?
Bak yakın bile olsa el açık bak el açık böyle tutuyor Ceyhun abi yapma gözünü seveyim.
Cengiz sen bak orada el topa gitmiyor.
Arkasına koysa
Top ele doğru geliyor, anladın mı?
tamam ama arkaya koyabilir. Arkaya koysa çarpacak mı peki sence?
Çarpmayacak tabii ki de.
Penaltıyı geçtim.
Yakın mesafe çok yakın Cengiz Han.
Bak pozisyon pozisyon gidelim maç izleyenler için. Trabzonspor kontratağa kalkıyor sen bile söyledin. Trabzon kontratağa kalkıyor. Barış Alper resmen eliyle çekiyor. Yırtılacak forma sarı kart çıkartmıyor.
Evet, sarı kart vermedi.
Şalay bir tane kafasına vuruyor.
Ya şöyle yaptı o, tamam.
Aynı.
Onda da faul verdi ama sarı kart. Ona gelinceye kadar Galatasaray'ın da hak ettiği kartlar var.
Şimdi eğer bu sarı kart değilse abi tamam mı? Bak diyelim ki vermedin. Göztepe'nin kırmızı kartı ikinci sarıdan kırmızısı o zaman ona da verme. O da aynı.
Helal Fevzi. Cengiz misin nesin?
O da aynı.
Çok boş konuşuyorsun demiş sana.
Ya kendileri işlerine gelmiyor. Galatasaraylıların işlerine gelmediği için bu konuşmalar tabii ki de böyle söyleyecekler. Bedirhan İldem net penaltı Mümtaz amca vallahi demiş.
Şike Saray Ceyhun demiş Ahmet. <laughs> Ahmet. Gülüyoruz sadece.
Oğlum bak beni burada yalnız bırakmayın Beşiktaşlar, Fenerbahçeliler. Galatasaraylılar bu aralar hücum ediyor bana.
Ama ben arkadaşlar Galatasaray düşman olduğum için ya da ne bileyim yorum yapmak için söylemiyorum. Neyse onu söylüyorum. İstediğiniz kadar sevmeyin, tribe girin yani, ne diyeyim.
Bak Deniz'e demiş. Cengiz Han sinirlendirme insan beni. Pina'nın sarısı var. Sinirlendirme adam demiş. O sarı kart değil mi? Abdülkerim orada ayağa kaysa kafasını gözünü tabelaya vursa ne olacaktı?
Adamın tabelaya gitti be.
I Shorts Mümtaz Reis.
İki elinden beraber.
Mümtaz Reis Vok selam ama el var. Bunu onlar da iyi biliyor. Keşke kabul etselerdi.
El yok. Ele çarpma o. Ele çarpma o. Çarpma. Eli kapalı bir kere bak.
Desteğin için teşekkürler. Gel.
Eli zaten dizinin üzerinde.
Eli böyle kapalı.
Gel.
Eli açık değil ki.
Geri zekalı hadi yürü. Eli açık falan değil. Salaklar.
Mustafa Ahmet Minguzzi'nin katilleri hala aramızda demiş. Yani cezalarını adalet yerini bulsun alsın tabii ki de Mustafa. Ne yapabiliriz ki?
Deniz Orfa, Ceyhun abi oradan devam et.
Abi iyi yayınlar. Sarı kırmızı değil, sarı lacivert forma giyseydi Mümtaz Reis penaltı derdi.
Aynen ben de katılıyorum.
Ya hadi gidin işinize ya.
Aynen katılıyorum.
Öyle elle o kadar yakından. Elle oynama yok. Ele çarpma var.
Ceyhun abi biraz böyle yaklaş istersen.
Kuzey Yılmaz Ceyhun sen benim yanımda olacaktın var ya demiş.
Ele çarpma. Ele çarpma.
<laughs>
Ele çarpma penaltı olmaz kardeşim ya. Elle oynama olur.
Gel gel Kuzey gel. Ben gelemiyorum, sen gelebilirsin istiyorsan.
Allah Allah.
Çocuklar size çok tarhana ısıttım lan. Gelin buraya.
Eli nasıl kapalı?
Alo.
Arkadaşım eli kapalı demiyoruz bak. Eli adam zaten dizinin üstünde.
Kasım bak tabak koy.
Arasında Mümtaz Reis'le benim kadar mesafe var. Adam topa vuruyor, ne yapacak adam?
Ya hadi ya. Ya konuşun sabaha kadar konuşuyorsunuz siz ya.
O adamın oradan topun oraya gelmesi zaten milisaniye ya.
Ya bak siz böyle konuştukça Galatasaray şampiyon olacak.
Geçin bu işleri.
Konuşun durun. Sabaha kadar konuşun.
Orada ekmek de var. Ekmek de al oradan.
Cengiz Han Osimhen'in penaltı pozisyonu ne diyor demiş. Osimhen'in ayağına çarpıyor cezası.
Abi ayağıyla alakası bile yok orada.
Ayağının üstüne bastı ya.
Penaltı değil.
Bastı Cengiz Han.
Yok be abi ya.
Gösterdi ya.
Bence penaltı değil.
Resmen bastı. O sence değil. Bence penaltı.
Kaan Şafak, Cengiz Han bu maçta bahis var %100 demiş.
Vallahi bahisi bilmem ama şu kararlar çok futbolla alakası olan kararlar değil.
Trabzon'a basan çok olmuş ha sana değil.
Emre Mümtaz kudur demiş.
Trabzon'a basmışlar. <laughs> Şimdi ikinci yarı göreceğiz.
Ha siktir oradan.
İkinci yarı göreceğim. İkinci yarı. İkinci yarı konuşacağım.
Şeyleri okudun mu? Samet atmış, Fırat yazmış falan. Okudun mu abi onları?
Mümtaz amcacığım İzmir Menderes'ten selamlar. Kendine dikkat et. Şampiyon Cimbom.
Evet aynen.
Eyvallah Samet.
Şeyi okudun mu?
26.
Fırat Güler.
şampiyonluk. Bunlar konuştukça şampiyon olacağız. Konuştukça şampiyon olacağız.
Cengiz Han herkese selamlar. Hem Trabzon'un hem Galatasaray'ın penaltısı veremedi. Hepinize selamlar. Onu okudun mu?
Ya hadi ya yürü gidin hep beraber.
Evet bak objektif. O zaman Trabzon'un verilmediyse Galatasaray'ınki de verilmedi.
<laughs>
Osimhen'e yapılan o pozisyon penaltıyı.
Ya bırakın bu işleri. İkisi de penaltı değil.
Fener'e olsa ne olurdu? Tek soru tek cevap. Sarı'nın eli Fener'e olsa ne derdin demiş.
Fener'e olsaydı arkasına lap diye geçerdi. Böyle de terbiyesiz adamlar ya. Sinir ediyorlar adamı ya. Ya futbol bilgileri yok konuşup duruyorlar ya.
Mümtaz amca.
Adamın eli kapalı kapalı. Böyle açık değil.
Abi eli üstünde adam, dizinin üstünde adam.
Ele çarpma. Allah Allah. Ne yapacak? Bu tarafına mı sokacak elini ya? Allah Allah.
Öyle bir şey mi var futbolda?
Ayetçim laf anlatamazsın. Bence hiç uğraşma, ben sana söyleyeyim.
Ya hadi oğlum hadi.
Trabzon 1-0 alır, Fenerbahçe'de 3-0 alır demiş yarın.
Bedirhan İl'den Mümtaz amca taraf tutuyor demiş.
Ya şimdi bak ikinci yarı nasıl bir futbol?
<laughs>
Bak ikinci yarı futbolun nasıl olacağını göreceksiniz. Bak ikinci yarı Cimbom ne yapıyor? Bak seyredin de görün.
Türkiye'nin en şerefli iki takımı Fener ve Beşiktaş demiş Mesut Yeşilkaya. Ama biz şerefsiz miyiz Mesut?
Fırat Akgün iyi akşamlar. Trabzonspor 1-0 alır. Fenerbahçe 3-0 alır. Şampiyon Fener demiş. Desteğin için teşekkürler ama kardeşim Beşiktaş Fenerbahçe maçı için yorumun ayıp oldu bak bu arada.
Ya ne zaman Fenerliler rüya mı görmüşler acaba?
Geç kapat.
Ancak rüyalarında görürler şampiyonluğu.
3-0 yenilecekmişiz öyle diyor.
Türkay ne demiş bak.
Fırat ayıp ettim Fırat.
Yörük Türkay ne demiş? Maaşa 4 kat zam yapılan Barış ne zaman oynayacaksın diye.
Allah doğru. Bak orada haklı.
Güzel oynamıyor Barış.
Hiç oynamıyor. Barış'ın
Zeon 14. Ceyhun abime saygılar.
valla bence Barış gidici.
Aleykümselam Zeon.
Alın bundan.
Barış gidici. Sezon sonunda gidici Barış.
Aleyna 1905. İkinci yarı iki tane atacağız inşallah demiş.
Orada bir şey dolabı var, panda var, ne istiyorlar?
2-0 kazanacağız. Bak ben de katılıyorum. 2-0 alacağız bizim maçı. Trabzon Galatasaray'a top oynatmıyor demişler.
Dolabı çok açık tutma. Var oğlum orada
Niye böyle ya?
Trabzon tabii ki elden geleni yapıyor arkadaşlar.
içecek var.
Niye böyle ya?
Bra Yiğit Çağlar 1903 Official.
Aman
Cengiz Han, Ceyhun abi selamlar. Taylan Bulut'un pozisyonunda vücuttan seken top penaltıysa ona nasıl penaltı değil? Mümtaz Reis ellerinden öpüyorum.
ha.
Oğlum Taylan Bulut'tan nasıl? Taylan Bulut Beşiktaş'ta oynamıyor ki, 6 milyon euro aldık. Hangisinden bahsediyor?
Taylan Bulut'un pozisyonunda vücudundan seken top penaltıysa demiş.
Ha, o pozisyon penaltısı evet.
Evet, o penaltı bu nasıl değil demek istemiş.
Tamam doğru diyor. Evet yorumuna katılıyorum.
Penaltı değil bu. Hayır.
Kaan Taşkan, Mümtaz amca birazcık objektif ol. Galatasaray bu topla maçı alamaz demiş.
Alamaz mı? Sen şimdi ikinci yarı görürsün nasıl top oynanıyor. Sen ikinci yarı seyredersin şimdi. Tek kale. Tek kale futbol oynanacak ikinci yarı.
Görürsünüz yakında yarışmaları.
Tek kale. Zaten ilk yarıda tek kale oynandı. Bakma sen.
Veysel maç sonu Ceyhun abinin sinirden kızarmış yüzünü görmek istiyorum. Görmek için ip çekiyorum demiş.
Tabii tabii.
Birazdan görüşürüz Veysel.
Çakınca
45 dakika sonra.
Galatasaray o zaman konuşacağım sizle.
Mümtaz Reis Lokman'ın gelmesini ister mi demiş.
Lokman da kimmiş?
Lokman var ya Arap.
Trabzon'daki mi?
Hayır.
Neredemiş o?
Hangi takım oynuyor?
Ice Shorts. Abi bak bunları atlıyorsun. Ben senin için okuyayım. Ben şampiyonluk falan demiyorum. Bu penaltı Fener'e verilmeseydi ne olurdu dedim. Mümtaz amca cevap vermiyor demiş.
Ya Allah aşkına gide bile Fener'e de bir. Ya Fener Galatasaray'ın oynadığı futbolu oynuyor mu ya? Oynuyor, oynadığı zaman gelin konuşun ya. Fener dökülüyor, top falan oynamıyor. 250 milyon euroluk takım böyle futbol oynar mı ya? İnsan utanır konuşmaya ya. Allah Allah. Hakemi söylüyorlar ya. Sanki Fener harika top oynuyor. Hakeme kaldı iş. Öyle mi? Ya Fener top falan oynamıyor arkadaş. Kendinizi kandırmayın.
Allah Allah. Bağırttırıyorlar adamı ya.
Mümtaz amcayı balkona alalım demişler.
Mümtaz amca tek kale diyorsun da maç sonu balkon sefası <laughs> yapmayasın demişler.
Hayatında kaç kere yenmiş Trabzon Galatasaray'ı? Ha? Son 6 maça bakın bakalım. 6 maç. 6 maçtır yenememiş Trabzon Galatasaray'ı.
Akımına bırak. Penaltıyla alakası yok demiş. El yok. Osimhen'in penaltısı diğerinden daha penaltı demiş.
Kaan Şafak. İkinci yarı skandallar devam edecek, Galatasaray lehine demiş.
Kaldır kaldır o zaman iddiayı. Bu kadar basit.
Ayet.
Hayır.
Sen oku.
Yine sorumun cevabını alamadım. S penaltı der miydi? S ne demek ya?
Ya boş ver Allah aşkına böyle bir şey.
Ayet biraz daha düzgün yazarsan.
Böyle aptal şeylere cevap vermiyorum ben ya.
Galatasaray kötü oynuyor Mümtaz amca.
Ona göre o öyle kötü falan değil.
Mümtaz amca sinirlenme, Allah'ın izniyle yenilecek. Yenecek TS'ye bugün.
<laughs>
Hakem Saray.
Yani Trabzon'un futbolu çok mu güzeldi? Beğendiniz mi bugün?
Fırat Gürler.
Yani Galatasaray'dan daha mı iyi top oynadı Trabzon?
İki takım da heyecan vermedi fakat mücadele iyi demiş.
Allah Allah. Konuşuyor.
Kimse Fener maç oynuyor mu diye sormadı amca.
Evet.
Bu pozisyon Fener'de olsa ne derdin?
Ya boş ver. Sen futbolu oynasın gelsin. Galatasaray'ın oynadığı futbolu oynasın Fener gelsin, ondan sonra konuşalım.
Baz 20 kardeş kardeş 1 puan alırlar demiş.
Kaan Taşkan. Trabzon kendi evindeymiş gibi preslerden rahat çıkıp oynuyor. GS'nin el ayağını birbirine girdi.
O niye biliyor musun? Açık oynuyor. Açık alanda oynuyor Galatasaray ondan. Biraz alanı daraltsa asla çıkamaz. Hiçbir şeyde oynayamaz Trabzon. Galatasaray'ın yapacağı, Okan Buruk'un ikinci yarı yapacağı bu. Alanı daraltacak. Dar alanda oynatacak. Trabzon'u hiçbir şey yapamayacak.
Trabzon'u doğuruyorlar demişler.
Ya,
Ondan sonra bence Trabzon beraberliğe gelmiş. Kontra yakalayıp atma derdinde.
tam kontrada uğraşıyor ya. Kontradan gelirse bir tane denk gelirse atarım diye oynuyor. Allah Allah. Hayret bir şey ya.
İşleri güçleri çamur. Yenilgisiz gidiyor ya Cimbo. Kıskananlar var.
Ya kuduruyorlar kıskançlıklarından ya.
Aster, Mümtaz amca oyuncularınız çok kendini yere atıyor demiş.
Ya hadi hadi.
Real Grapper yine geldi.
Allah'ım yarabbim ya.
Bir direk var. Torreira dokunmasa 1-0 öndeyiz. GS nasıl kötü oynuyor? Ne zamandır kol vücudun önünde olduğunda penaltı veriliyor. Cenk sana sorun. Ha?
Bir dakika duyamadım abi, bir dakika. Bir daha oku.
Bak bir direk var demiş. Bak bir tane direkten döndü Osimhen'in.
Tamam. Tamam.
Torreira dokunmasa bir gol olacak.
Gol kendi kendine giriyor zaten.
1-0 önde olacaktık demiş.
Giriyor zaten gol.
Yani bu pozisyonlarımıza rağmen Galatasaray nasıl kötü oynuyor?
Allah Allah.
Ve ne zamandan beri
Hiç konuşuyorlar ya.
Ben Galatasaray kötü oynuyor muyum dedim.
kol vücudun önünde olduğunda penaltı veriliyor. Cengiz sana sorar mısın?
Ya kolun vücudunun önünde olmasıyla ne alakası var? Kol açık, el açık abi, gözünü sevdiğim.
El açık değil, hayır.
Nasıl açık Cengiz?
Açık tabii ya.
Hadi hadi neresi açık açık.
Adamın eli öyle değil ki ya. Adamın eli önünde ya.
Allah Allah.
Dizinin üstünde adamın eli.
Açık falan değil eli. Hadi yallah.
Kuzey Demircan, Mümtaz amca gel beni dinle. 3-1 Trabzon Dao'dan alacak demiş.
Ya ikinci yarı tek kale oynayacak Galatasaray.
Trabzon'dan alacak.
Ayet illa bir cevap alacak. Mümtaz Reis keşke dürüst olsan.
Fener olsan ne değilsen söylersen demiş.
Ya Fenerbahçe. Ya Fenerbahçe top mu oynuyor ya? Ayıp ya, insan utanır ya.
Fener
Siz kendi takımınızı eleştirin. Top oynamıyor diye. İsmail Kartal böyle mi oynatıyordu Fener'e?
Allah aşkına, Allah aşkına anket yapar mısın Alp?
Allah Allah.
Gözünü sevdiğim.
Ayıp ya.
Kim var kim yok bilmiyorum buradaki. Çoğu Galatasaray'dır ama. Penaltı, o Sara'nın pozisyonu penaltı mı değil baba bak.
Ya siktir kalkarım ya. Siktirin gidin hadi.
Bir dakika ya. Bir dakika anket yap, anket Allah aşkına.
Bok herif hadi yürü. Anketine sokarım şimdi ha.
Yap anket yap, bak kalktı gitti.
Anketine sok.
Bak Batuhan Yiğit bir şey rica etmiş. Mümtaz amca Mutlu Göktuğ Bakır'a selam iletir misin demiş.
Ha?
Mutlu Göktuğ Bakır.
Alp anket gelsin Allah aşkına, anket yapar mısın?
Ya yürü anketine sıçtırtma şimdi ya.
Bir dakika ya, oylama halka sunuyoruz.
Sokarım şimdi anketine.
Tamam şu arkadaşının şeyini yerine getiriverelim ya.
Evet, pozisyon penaltı mı değil mi? Geldi. Evet penaltı, hayır değil. Bak %63 evet penaltı, %63 şu anda.
Hayır değil tabii ki de.
1500 kişiyiz arkadaşlar. Herkes oylasın. Bu kadar da olmaz ya. Gabriel Sara'nın pozisyonu. Bak bizde böyle işi. O da biliyor penaltı oldu. Sen de biliyorsun penaltı olduğunu. Bakma.
Değil abi değil.
Abi o hangisi penaltı o zaman ya? Ne penaltı o zaman? Tam tersi bak, çocuk doğru söylüyor. O gönderen ayet. Bak. Diyelim ki Trabzonspor tam tersi olsa sen vuracaksın pozisyonu. Trabzon'un eline çarptı. Burada penaltı diye ayağa kaldırdınız ya her yeri. Keşke onu görebilsek arkadaşlar. Öyle bir anı göremediğimiz için. Yani ne diyeyim ya.
Abi canlı yayın gitti bilecek.
Ya Fenerbahçe Galatasaray'da oynadığı oyunu oynasın. Ondan sonra konuşurum ben.
O başka bir şey.
Başka bir şey falan değil.
Galatasaray şu anda en iyi topu oynayabilir. Penaltıysa penaltı yazıyor.
Evet. Hayır penaltı yok.
Allah Allah.
Öyle bir penaltı. Avrupa'da döverler adamı. Hakemi de düdüğünü asarlar ona penaltı veren hakemi.
Gel otur gel gel.
Gerizekalı.
Eli açık değil. Eli açık olmadığı için penaltı değil arkadaşlar. Adamın eli açık değil ki ya.
Eline
Adamın eli yüzünün üstünde önünde yani.
adam elle oynamıyor. Eline çarpıyor. Bakın futbolda elle oynama ayrı, elle çarpma ayrı. Bak bunu öğrenin. Bilmeyenler öğrensin. Ele çarpmalar penaltı olmaz. Elle oynama. En ufak bir hareket var mı elle? Topa doğru bir hareket var mı? Varsa penaltı.
El topa gitmiş mi yani?
Allah Allah. Bu futbol kaidesi bu. Öğrenin. Bilmeyenler öğrensin. Avrupa'da buna penaltı veren hakemin düdüğünü asarlar. Bir daha da hakemlik yaptırmazlar ona.
Sinan Öztürk, Fenerli de olsak seviyoruz seni Mümtaz Reis demiş.
Ya bırakın bu palavraları ya Allah aşkınıza ya. Hayır ben Fenerli'ye demiyorum yani.
<laughs> Baba hayır, adam seni
Ya ona söylemiyorum ya.
Şerafettin.
Penaltı diyenlere söylüyorum ya.
seviyorum diyor.
Şerafettin demiş. FETÖ Bahçeliyim demiş. Penaltı değilmiş.
<laughs>
Ya aptal aptal şeylere cevap bile vermem ben.
Ben ikinci yarı Lemina'yı orta sahaya alırım.
Bak gerçek Turan demiş ki Ceyhun abi senin saçın ne kadar açıksa el pozisyonu da o kadar açık demiş.
Bir dakika saç ektirip aynı şeyi söyleyemezsin. Bana göre Salah penaltı. Zubkov Salah'ı iyi tutuyor demiş.
Al Kaan Ayhan'ı oraya.
Penaltı demesinler. Bundan sonra böyle bir pozisyonda yazacağım Mümtaz Reis'e.
Lemina'yı orta sahaya.
I Shorts demiş ki bak bir daha oku abi.
17 bile var.
Dur bir dakika Münir. Bir daha sesli oku abi.
Hangisi?
I Shorts'u daha demin okudun.
Ayyeti mi?
He.
Penaltı demesinler bundan sonra.
Okan evladım.
Böyle bir pozisyonda yazacağım Mümtaz Reis'e.
Okan evladım. İkinci yarı yapacağın iş. Kaan Ayhan'ı stopere al. Lemina'yı hemen orta sahaya çek. Saray'la Torreira olmuyor. Bak söylüyorum. Lemina'yı hemen orta sahaya al. Oyunun şekli şemali değişecek.
Mesut koyu Fenerli herhalde. Galatasaray kulak yemeye alışkın şaşırmadık demiş.
Ya Allah kahretmesin rezil.
Mesut ya. Allah'ını seversen işine baksana ya Mesut ya.
Şimdi küfür edeceğim o olacak ya.
Ancak Galatasaray seviyesine gelirsen o zaman konuşmayı hak edersin.
Ayıp ya. Geç ya. Allah Allah. Ya İsmail Kartal'ı alamadınız. Bak kuduruyorsunuz. İsmail Kartal daha iyi oynatıyordu futbolu. Bak söylüyorum. Şu anda Fener'in oynadığı futbol futbol değil. Dökülüyor. Daha ne söyleyeyim size ya?
Hocam başlıyor.
Hadi.
Arkadaşlar maça geçiyoruz.
Abi geç geç al.
Maçtan sonra
Neyse biz iki tane çakıp gelelim. Siz burada bekleyin arkadaşlar. Tamam maç sonu kaybolmayın bir yere. O ötenleri birazdan ben susturacağım birazdan bekleyin.
duruma göre geleceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak.